Kutsal Kitaba Göre Matta Bölüm 9. Ve bir tekneye binip karşıya geçti ve kendi şehrine geldi. Ve işte döşekte yatan inmeli bir adamı ona getirdiler. Ve İsa onların imanını görüp inmeliye, "Oğul, yüreklen, günahların sana bağışlandı," dedi. Ve işte yazıcılardan bazıları içinden, "Bu adam küfrediyor," dedi. Ve İsa onların düşüncelerini bilerek, "Yüreklerinizde neden kötülük düşünüyorsunuz?" dedi. Çünkü hangisi daha kolaydır? Günahların sana bağışlandı demek mi, yoksa kalk ve yürü demek mi? Ama insanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama kudretine sahip olduğunu bilesiniz diye, o zaman inmeliye dedi ki, kalk, yatağını topla ve evine git. O da kalkıp evine gitti. Ama kalabalıklar bunu görünce şaşıp kaldı ve insanlara böylesi kudret veren Allah'ı yücelttiler. Ve İsa oradan geçerken gümrük yerinde oturan Matta adında bir adam görüp ona, "Ardımdan gel," dedi. O da kalkıp ardından gitti. Ve vaki oldu ki İsa evde sofrada otururken işte birçok vergi görevlileri ve günahkarlar gelip onunla ve öğrencileriyle birlikte oturdu. Ve Ferisiler bunu görünce onun öğrencilerine, "Öğretmeniniz neden vergi görevlileri ve günahkarlarla birlikte yemek yiyor?" dediler. Ama İsa bunu işitince onlara, "Sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var," dedi. Ama siz gidin de şunun anlamını öğrenin. Ben kurban değil, merhamet isterim. Çünkü ben doğruları değil, günahkarları tövbeye çağırmaya geldim. O zaman Yahya'nın öğrencileri ona gelip, "Neden biz ve Ferisiler çok oruç tutuyoruz da senin öğrencilerin tutmuyor?" dediler. Ve İsa onlara, "Güvey kendileriyle birlikte olduğu sürece gelin odasının çocukları yas tutabilir mi?" dedi. Ama güveyin onlardan alınacağı günler gelecek ve o zaman oruç tutacaklar. Hiçbir adam eski bir giysi üzerine yeni bir kumaş parçası koymaz. Çünkü bütünleyiş için konulan giysiden koparır ve yırtık daha kötü olur. Ne de insanlar yeni şarabı eski tulumlara koyarlar. Yoksa tulumlar patlar ve şarap dökülür ve tulumlar mahvolur. Ama yeni şarabı yeni tulumlara koyarlar ve her ikisi korunmuş olur. Onlara bu şeyleri söylerken işte bir yönetici gelip, "Kızım şimdi öldü ama sen gel ve elini onun üzerine koy ve yaşayacaktır" diyerek ona tapındı. Ve İsa kalkıp onun ardından gitti. Öğrencileri de. Ve işte 12 yıldır kanaması olan bir kadın arkadan gelip onun giysisinin eteğine dokundu. Çünkü içinden yalnız giysisine dokunsam iyileşeceğim diyordu. Ama İsa döndü ve onu görüp, "Yüreklen kızım, imanın seni iyileştirdi," dedi. Ve kadın o saatte iyileşti.
Ve İsa yöneticinin evine gelip kaval çalanları ve gürültü eden halkı görünce onlara "Çekilin" dedi. Çünkü kız ölmedi, ancak uyuyor. Ve ona alaylı alaylı güldüler. Ama halk dışarı çıkarılınca içeri girdi ve onu elinden tuttu ve kız ayağa kalktı. Ve bunun haberi tüm bölgeye yayıldı. Ve İsa oradan ayrılırken iki kör adam bağırarak ve "Ey Davutoğlu, bize merhamet et" diyerek onun ardından gittiler. Ve eve gelince kör adamlar ona geldi ve İsa onlara, "Bunu yapmak gücünde olduğuma inanıyor musunuz?" dedi. Onlar kendisine, "Evet ya Rab" dediler. O zaman size imanınıza göre olsun diyerek onların gözlerine dokundu. Ve onların gözleri açıldı. Ve İsa, "Bakın ki hiçbir adam bunu bilmesin" diyerek onları sıkıca uyardı. Onlarsa çıkıp onun ününü o yörenin tümüne yaydılar. Onlar çıkarken işte bir iblise tutulmuş dilsiz bir adamı ona getirdiler. Ve iblis kovulunca dilsiz konuştu ve kalabalıklar İsrail'de böylesi hiç görülmemiştir diyerek hayret ettiler. Ama Ferisiler iblislerin reisi aracılığıyla iblisleri kovuyor dediler. Ve İsa tüm kentleri ve köyleri dolaşarak onların havralarında öğretiyor ve krallığın İncil'ini vaaz ediyor ve halk arasında her hastalığı ve illeti iyileştiriyordu. Ama kalabalıkları görünce onlara acıdı. Çünkü çobanı olmayan koyunlar gibi bitkin ve dağılmış idiler. O zaman öğrencilerine, "Gerçekten hasat bol ama işçi az" dedi. Onun için hasadın Rabbine yalvarın ki kendi hasadına işçiler göndersin.